Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ayhan ben. Ben iyiyim, umarım siz de iyisiniz. Bugün Kalecik köyüne gidecektik. Kuzu vardı, bakacaktık çiftliğimizi almak için. Mayalık, damızlık yapmak için. Ama arabamız çıkmadı aşağıda. Bırakmak zorunda kaldık. Burası Girlevik Şelale. Aşağıda Çağlayan arkadaşlar. Erzincan Ovası. Manzara gayet güzel görünüyor.
Rakım 1900.
Özcan'la görüştük arkadaş. Yavaş yavaş yoldan gelin dedi. Sizi almaya geleceğim. Onun da işleri var biliyorsunuz. Şimdi kuzular doğmuş. Annelerine emzirecekmiş. İş bittikten sonra geleceğim dedi Özcan. İnşallah gelir arkadaşlar. Biz yürümeye devam ediyoruz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Arkadaşlar düzlüğe çıktık. Şelalenin düzlüğü. Köy şu dağların önünde. Yürüyüşümüz devam ediyor. Bir yandan da iyi oldu arkadaşlar. Nefesimiz açıldı epeydir. Böyle uzun yürüyüşler yapmıyorduk. Bir yandan da iyi oldu. Nefesimiz açıldı biraz. 2 aydır çalışmıyoruz zaten. Kıştan dolayı. Bu yürüyüş de iyi oldu aslında bir yandan da. Arkadaşlar da yürüyor. Bizle eşlik ediyorlar. Onlar için de iyi oldu. Hem doğayı gördük. Nefesimiz açıldı. Oksijen bol. Hava da güzel bugün, sıcak. Arkadaşlar, Özcan arkadaşımız geldi. Sağ olsun. Görüyorsunuz köyde de bayağı kar varmış. Onların da işleri zor. Bizim hepimizin bu işlerle uğraşan arkadaşların işleri çok zor gerçekten. Sağ olsun. Sağ olsun. Özcan arkadaşımız da geldi arkadaşlar. Özcan merhaba. Sağ olasın, hoş geldin. Arkadaşlar görüyorsunuz Özcan arkadaşımız da hayvancılık yapıyor. Çok zorlu şartlarda görüyorsunuz bak karı. Çok zor gerçekten arkadaşlar. Ama yine de önemli olan mutlu olmak. Yani sevmek bir işi. Önemli olan bu arkadaşlar. Şimdi gideceğiz köye. Hayvanlarımıza bakacağız. Arkadaşlar dönüş yapacağız şimdi.
Yer de biraz dar. Karşı dağlar Munzur Dağları arkadaşlar. Evet, dönüşümüzü de yaptık arkadaşlar. Köye gideceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar köye geldik. Kalecik köy burası. Burada bayağı kar yağmış. Bu sene bereketli olacak inşallah. Merhaba amcaoğlu. Ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
İyisin.
Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ olasın. Gel. Arkadaşlar koyunların sesini duyuyorsunuz. Yavrularını çağırıyorlar. Deniz köpeğin ismi neydi? Hatırlıyor musun? Arkadaşlar görüyorsunuz. Koyunlar orada arkadaşlar. Şimdi bakacağız çiftliğimize. Eğer anlaşırsak, hoşumuza giderse çiftliğimize alacağız.
Ya ben saydım 81, Erol saydı 84. Bu deliydi.
Bakacağız arkadaşlar koyunlara. Arkadaşlar burası da çatısı yok. Damlamasın diye çadır çektiler arkadaşlar. Köy hayatı böyle işte. Kalecik burası.